Ecrin Demir nasıl bir karne bekliyor acaba?
Ben çok iyi bir karne bekliyorum.
Çok iyi. Bir bakalım. Bir bakalım ne yazıyor?
Çok iyi.
Çok iyi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Çocuklar günaydın.
Sağ ol.
Nasılsınız?
İyi.
Evet, daha çok iyi olun inşallah. Heyecanımız var mı?
Evet. Evet.
Ne yapacağız şimdi? Karne mi alacağız?
Evet.
En heyecanlı öğrencimiz hangisi? üç, dört, o. Sen, B, evet. Herkes heyecanlıymış. Demir. Var mı Demir? Eymen Demir. Hadi bakalım, gel bakayım. Eymen Demir. Eymen, çok güzel bir karnen varmış. Güzel mi? Beğendin mi?
Evet.
Çok güzelmiş ya. Hem yıldızı var, hem kurdelesi var. Kaan, merak ediyor musun karneni? Uf. Öğretmenimiz bir sürü şey yazmış sana. En yüksek ortalama kimde olabilir? Soy ismi Durmaz. Durmayan bir çocuğumuz var. Değil mi? Evet, Ahmet Furkan Durmaz. Doğru kişi mi?
Evet evet.
Gel Ahmet Furkan.
O da belgesi Sayın Valim.
Ahmet Furkan Durmaz. Ahmet Furkan durmamış, çalışmış bak. Aferin. Şöyle dön abilere. İyi tatiller diliyoruz. Anne babaya selamlar. Olur mu? Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. <laughs>